Sevgili izleyiciler, İrfan Demir ile Halkın Sesi programında bu haftada on Ocak Gazeteciler Günü programındayız. Burada vatandaşlardan çok bu haftaki konumuzda gazetecilerle konuşup dertlerini, sorunlarını gündeme getireceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Evet sevgili izleyiciler, şu an e, gazeteci dostumuz, arkadaşımız Cenap kardeşimizle beraberiz. Sevgili başkanım merhabalar. on Ocak Gazeteciler Günü ile ilgili neler söyleyeceksiniz?
Vallahi ne söyleyeyim ben? <laughs> Demin anlattım biraz.
Anlat.
Şimdi e, senin programına söyleyeyim.
Benim programımda konuşalım.
Şimdi maalesef Türkiye'de en fakir, çalışıp en fakir, en yoksul kesim gazeteciler. Çünkü hepsi on yedi bin lira maaş alıyorlar.
yirmi iki milyon oldu.
yirmi iki yüz dört oldu.
dört Rabia Şatir'iydi.
Oysa, oysa şimdi e, bunu bilmiyor, ilk defa burada seslendiriyorum. Bu yasal değil on yedi bin lira vermeleri. E, üç yıllık çalışma süresinin sonunda mutlak surette daha yüksek para vermek zorunda şey, işverenler. İşverenlerin e, bir de sakladıkları bir konu var. Gazeteciler eğer yeni başlamışsa ise işe yirmi sekiz gün izin hakları vardır.
Hı hı.
on yılı tamamlamışlarsa altı hafta hakları vardır. Yani kırk beş gün. Bunu birçok çalışan bilmiyor.
Hı hı.
Lütfen e, dikkat etmeleri gerekiyor çalışanların. Buradan uyarıyorum onları.
Az önce basın ilanla ilgili
Bir de basın ilana gelmeyeyim. Türkiye'de şu anda bütün mesleklerde hangi meslek olursa olsun çalışmaya başladığında meslek kartını alabiliyorsun. Ama maalesef dört yıllık üniversite mezunu bile olsan, gazetecilik bölümünü bitirmiş bile olsan maalesef altı ay sonra basın kartını alabiliyorsun. Yani seni e, altı ay sonra gazeteci kabul ediyorlar. Onun için bu çok önemli. Buradan ben sesleniyorum. Yani bu İletişim Başkanlığı'na dört yıllık üniversite mezunu, iletişim mezunlarına hemen bu kartlarını, kartı vermelerini istiyor.
hı.
Gelelim basın ilan kurumuna. Buyurun. Ne sormak istiyorsanız onu yanıtlayayım.
Az önce konuştunuz, dediniz ya bir eli cebimizde dediniz. Yüzde on beş komisyon kesildiğinden bahsediyorsunuz.
Tabii. Tabii.
Açalım bu konuyu istersen biraz.
Şimdi e, biz resmi ilanlar alıyoruz. Resmi ilan alan gazeteler var.
Evet.
Resmi reklam alan gazeteler var. Bir de bunların internet siteleri var. İnternet siteleri resmi ilan alan da var, resmi reklam alan da var aynı şekilde.
Başkanım.
Hangisi olursa olsun, hangisi olursa olsun bunlar resmi reklam aldıklarında, resmi ilan aldıklarında internet siteleri de gazetelerde yüzde on beş komisyon vermek zorunda.
Evet.
Bunu ilanı aldın, yayınladın, fatura kestiğinde şeyden de tespit ediyorlar. Geliyorlar, muhasebe, e, senin muhasebende, tuttuğun defterlerden tespit ediyorlar. Eğer tespit halinde senin ilanlarını yok sayıyorlar, yok ediyorlar. İlan cezası veriyorlar. Mesela resmi ilan alabilmek için bir gazetenin merkezde otuz altı ay beklemesi gerekiyor. otuz altı ay sonra resmi ilan alabiliyor. Resmi reklam e, şu anda e, bir kişi çalıştırdığında resmi reklam almaya başlıyorsun. Şey de aynı şekilde e, internet sitesi de bir kişi çalıştırdığında iki ile bire düşürdüler bunu. Tekirdağ için söylüyorum, sekiz kişiyi çalıştırdığında ve e, yirmi dört ay beklediğinde de resmi reklam alabiliyor internet siteleri.
Şunu da soracağım. Bir gazeteci, bir de aynı zamanda e, işveren olarak soracağım. Yeni çıkan bir kanun var biliyorsun. İnternet gazeteciliği gündeme geldi. Önüne gelen artık rahatlıkla bir gazete bünyesine geçecek mi bu internet gazeteciler?
Ne gibi?
Şu an bu bakanlıkta şu an yürürlüğe girmeye başlanıyor. E, internet gazeteciliği altında gazetecilik kimliği
Tabii. Şimdi onların yasal olmalarını istiyorlarsa, demin söyledim ben, internet sitesinde bir kişi vasıflı ama, vasıflı olacak, vasıflı bir kişi <coughs> çalıştırmak, e, çalıştırarak basın ilan kurumuna kayıt yaptırdığında e, o basın kartını da alabiliyorlar. İletişim Başkanlığı'nın verdiği Turkuaz kartı.
Yılmaz Özdil gibi, Fatih Altaylı gibi.
Tabii tabii böyle şey oluyor. Yani yasal gazeteci olmuş oluyor.
Anladım.
Ama şimdi internet yasası çıktı. Şu anda ondan birçok kişinin haberi yok.
Hı.
İnternet yasasında mesela belediyelere bakıyorum ben. Yazı işleri müdürü yok. Şeylerinde tarih yok.
Maalesef.
Tarih yok, tarih. Haberlerde tarih yok. Şu anda suç işliyor hepsi. Büyükşehir başta olmak üzere, belediyeler olmak üzere. Arkadaşlara bakıyorum, onlar da suç işliyorlar. Yani şu anda e, şey yazı işleri müdürü bütün şeyler, internet kullananların hepsi, haber internetçiliği varsa yazı işleri müdürü e, kullanmak zorunda, belirtmek zorunda, iletişim adresini belirtmek zorunda. Böyle devam etmesi gerekiyor.
Evet, çok çok teşekkür ettiğim katkılarınıza, bilginiz için. Evet sevgili izleyiciler. Evet sevgili başkanım, on Ocak Gazeteciler Günü ile ilgili neler söyleyeceksiniz?
Evet İrfan abi. on Ocak Gazeteciler Günü'nü kutluyorum.
Teşekkür ediyorum.
Bu önemli mesleğin üç yüz altmış beş günde günlere sığdırılamayacağını, her günü sizlerin olmasını diliyorum. Güzellikle, iyiliklerle. Bu ülkede her şeyi yapmak çok zor. Özellikle de ilkeli gazetecilik yapıyorsan daha da zor.
Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Bu arada İrfan Demir'le Halkın Sesi programı için neler söyleyeceksiniz?
İrfan Demir'le Halkın Sesi programını
İyi akşamlar, teşekkürler.
iyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Severek takip ediyoruz. Dikkate alıyoruz. Takip etmeye de devam ediyoruz.
Çok teşekkür ettim.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olasın.
Herkese iyi akşamlar. Öncelikle e, bizi bugün de bu özel günde bir araya getiren Süleymanpaşa Belediyesi'ne ve Sayın e, Volkan Nallar'a ve Başkan Yardımcısı İmam Emin Benan Utku'ya çok teşekkür ediyorum. on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü, evet.
Girmeyin öyle.
Çalışıyoruz, çalışıyoruz, çalışıyoruz ve günün sonunda evimize çok da mutlu dönmediğimiz açık. Hepimiz e, yaşadığımız sorunları birebir biliyoruz. E, bu anlamda aslında herkesin dertleriyle hemhal olurken ve herkesin dertlerini bir şekilde aktarırken bir kendi dertlerimizle hemhal olup kendi dertlerimizi, sesimizi duyuramıyoruz. Umarım e, her şey çok daha iyi bir noktaya ve seviyeye evrilir. E, ben gazetecilerin on Ocak Gazeteciler Günü'nü kutluyorum ve gerçekten çok daha güzel, çok daha e, gazetecilerin saygınlığının tekrar geri kazanıldığı bir e, dönemde, konjonktürde birlikte tekrar bir araya geliriz umudunu taşıyoruz. Teşekkürler, iyi akşamlar.
Belediye Başkanımız Sayın Volkan Nallar bugün İstanbul Silivri'de İ B B Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nun bir temel atma töreni vardı. Akabinde de Tekirdağ merkezli bölgemizin sorunlarının ve İ B B ve Türkiye Belediyeler Birliği yardımlarının, desteklerinin konuşulacağı bir toplantı vardı. Bu toplantının uzaması nedeniyle aramızda bulunamadı. Kendisinin özürleri ve en derin sevgi saygılarını iletmemi rica etti. Selamlarını iletmiş olayım. Yazılı, görsel ve internet medyasının değerli mensupları diye konuşmalar yapıyoruz bu kürsülerde biz siyasetçiler. on Ocak Gazeteciler Günü öyledir, böyledir. Gazetecilerimiz yedi yirmi dört zaman mefhumu gözetmeksizin çalışırlar. Halkın özgür basın almasıyla ilgili emek verirler diye süslü cümleler kurup bu kürsüden iniyoruz. Kısacası aslansınız, kaplansınız diyoruz hepinize. Sonra bitiyor. on bir Ocak'ta her şeyi unutuyoruz. Bence böyle. Ben buna inanmıyorum.
Projelerimiz anlatılıyor on Ocak Gazeteler Günü'nde. Sunumlar yapıyoruz. Ben buna da inanmıyorum. Volkan Başkan da aynı fikirde. Bugün aslında sizleri dinlememiz lazım. Birazdan benden sonra şehrimizde, ilçemizde bulunan üç derneğin başkanlarını davet edip konuşturacağız. Ben sizlere teşekkür etmek istiyorum. Niçin teşekkür etmek istiyorum? dokuz ayı geçiyoruz. dokuz aylık süreçte iyisiyle kötüsüyle yanımızda oldunuz. Bizleri eleştirdiniz. Tabii ki eleştirebilirsiniz. Buna hiç bahis yok. Biz sadece bir ricamız olur. Bir konu olduğunda önce bizlere sormanızı rica ederiz. Konuyu araştırıp sizlere bilgi vermek isteriz. Onun dışında istediğiniz kadar özgürsünüz. İstediğinizi yazabilirsiniz. Bugün de hep beraber buradayız. Kapı sonuna kadar açık. Birçoğunuz geldiniz. Hep beraber oturduk. Bundan da mutluluk duyuyoruz. Ülkemizde, dünyamızda e, ekonomik olarak sıkıntılı, buhranlı bir süreçte göreve devraldık. Kurum hakkında bugüne kadar birçok şeyi anlattık. Bunlara girmek istemiyorum. İyileşme ve toparlanma ibareleri kuvvetli bir şekilde gözüküyor. İyi günleri bugüne kadar hep beraber bir cefayı çektik. Bu cefada ben sizleri yol arkadaşları olarak görüyorum. Bizler de vefayı sadece İstanbul'da bir semt ismi olarak bilen insanlar değiliz. Bundan sonra bu kurum toparladığında sefayı da hep beraber hem kurumda biz Süleymanpaşalılara hem de siz basın mensupları değerli yol arkadaşlarımızla beraber sunacağımızı düşünüyorum. Bu ibareleri gördük kurumda. Ben size teşekkür ediyorum. Lafı fazla uzatmaya gerek yok. Bizlere abi, abla, arkadaş, kardeşsiniz. Bu yol arkadaşlığından Volkan Nallar Başkanım ve bizler hepimiz çok mutluyuz. Tekrar teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Bugün de hepinizi burada görmekten onur ve mutluluk duydum. İyi ki varsınız. Sadece on Ocak'ta değil üç yüz altmış beş gün emek veren basın mensuplarının günü olsun deyip sözlerimi bitiriyorum. Sağ olun, var olun.
Değerli meslektaşlarım, öncelikle sözlerime bize böyle bir gecede buluşturan, şu an aramızda değil ama Volkan Başkanıma, değerli başkan yardımcılarına, e, partinin değerli yöneticilerine, sanıyorum buradalardı, e, teşekkür ederek başlamak istiyorum. Her birimiz laik Türk Devletimizin Cumhuriyet çocukları olarak ve değerli meslektaşlarımız olarak e, şehrimiz için çok önemli katkılarda bulunan, her birisi Tekirdağ için yüreği atan, neferleri olan çok değerli arkadaşlarım.
Türkiye Gazeteciler e, Federasyonu hakkında daha önce bilgiler vermiştik. Bu gece bizim gecemiz diye kısaca hemen e, değinmek istiyorum. Türkiye Gazeteciler Federasyonu, Yerel Gazeteciler Federasyonu aslında. yirmi altı yıl önce kurulduğunda ulusal basının bugün de olduğu gibi yerel basını hiç ağzına almaması, sorunlarını, dertlerini zerre gündeme getirmemesinden dolayı günün neferleri olan, kendi şehrinin neferleri olan çok değerli on bir tane gazeteci tarafından kurulma kararı alınmış. İzmir'in başkanı İsmail abimiz rahmetli işin başında yola koyulmuş. İçlerinde büyük şehirlerin en değerli başkanları ile beraber bu federasyon yola çıkmış. Niye kurulmuş? Bugün görüldüğü gibi Ulusal Basın Türkiye Gazeteciler Cemiyeti adı altında birleşmiş. Kendilerine üye olabilmek için sarı basın kartı sahibi olmak zorunluluğumuz varmış. Ben üyeyim. Yaklaşık on beş yıldan beri Türkiye Gazeteciler Cemiyeti'ne de üyeyim. Yani Cağaloğlu'nda, İstanbul'da saltanat süren cemiyetin aynı zamanda üyesiyim. Çorlu'dan iki gazeteci arkadaşımız ulusal basının temsil hakkı bulunan İstanbul Gazeteciler Cemiyeti'ne, yani Türkiye'nin o günkü en büyük sivil toplum örgütüne üye olmak istiyorlar. Çorlu'dan iki arkadaşımız. Şu anda burada gördüğüm kadar kadarıyla burada değiller. Diyorlar ki iki tane de kefil getireceksiniz. Yani imza atan, referans değil, kefil. İki kişi üye çıkıyor. Birisi Edirne'den Lütfi Karakaş, diğeri Necmi Işıksal Tekirdağ. Yani sarı basın kartı yetmiyor. İki tane de onlara refer olacak kişi. O iki arkadaşımız benimle çok samimi, ara, aramızda çok iyi. Ama Lütfi Karakaş'la araları iyi olmadığı için gidip aralarına üye bile olamadılar. O kadar kendilerini kapatmışlar ki Türkiye Gazeteciler Cemiyeti adı altında o kadar saltanat süren, o kadar güzel bir yaşamları var ki Cağaloğlu'nun Cağaloğlu'nun ortasında biliyorsunuz ki idari binaları, müzeleri, restoranları, aslında kendimden bahsediyorum. Benim de içinde bulunduğum bir cemiyetten bahsediyorum. Kısacası bir kelime bile yerel basın demeyen bir ulusal basının temsilcileri karşısında yirmi altı yıl önce Yerel Gazeteciler Federasyonu kuruluyor ama buna Gazeteciler Federasyonu demelerinin sebebi içimizde ulusallar da var. Yani benim derneğim Türkiye Gazeteciler Federasyonu üye olduğu zaman aynı zamanda ulusalı temsil eden Ruhan kardeşimiz de aynı zamanda içerisinde. Onun için yerel gazeteciler denmemesine rağmen seksen bir ilde örgütlenmiş en sağlam örgüt halinde. Fakat seçimleri kazanamayan belirli gruplar bir süre sonra Türkiye Gazeteciler Konfederasyonu diye bir şey kurdu.
Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. İşte birlik olmuşuz zaten burada Süleymanpaşa Belediyesi sayesinde. Bu birliktelik bundan sonra inşallah devam eder. Ben de bulunduğum e, mevkilerin tanıtımını yapmak istiyorum. Ben Türkiye Spor Yazarları Derneği'nin il temsilcisiyim. Türkiye'deki Tekirdağ'daki bütün profesyonel amatör maçların akreditelerini yapıyorum arkadaşlar. Ayrıca Türkiye Gazeteciler Konseyi'nin, Küresel Gazeteciler Konseyi'nin il temsilcisiyim, hem de e, yönetim kurulundayım ben. Bizim dernek de seksen bir ilde konsey, Küresel Gazeteciler Konseyi seksen bir ilde örgütlü. Ayrıca e, yetmiş beş tane de dünyada, ülkede örgütlü bir kurum. Şu anda Türkiye'nin en büyük e, gazeteciler konseyi, gazeteciler örgütü. Şimdi ben gazetecilerin aslında sorunlarını dile getirmek isterim. Bugün Türkiye'de öyle bir şey ki bir bakkal dükkanı bile açmak istersen en az beş altı tane belge istiyorlar. Ama gazetecilik mesleğine girmek istiyorsan iki yüz elli üç yüz liralık, beş yüz liralık bir domain alıp yarın sabah gazeteci olabiliyorsunuz. Çalışanların da sorunları var. Ne yazık ki vasıflı olup da en düşük ücretle çalışan e, şeyler gazeteciler, gazetecilik mesleği. on yedi bin liraya çalışıyorlar. Doğru düzgün izin hakları bile yok. Oysa gazete sahipleri çalışanların izin haklarını gasp ediyor. Nasıl gasp ediyor? Türkiye'de on dört gündür e, yeni başlayan bir işçinin izin hakkı, ancak gazetecilerde bu yirmi sekiz gündür. Ancak hiçbir gazeteciyi ben duymadım, gazete sahibini yirmi sekiz gün izin verdiğini duymadım. Varsa çıksın burada, yirmi sekiz gün ben izin kullanıyorum diyen varsa çıksın. Maalesef e, hiçbir şekilde olmuyor. Bir başka sorunumuz, bizim en büyük sorunumuz basın ilan kurumu. Maalesef bir eli cebimizde. Nasıl cebimizde? Ben Süleymanpaşa Belediyesi'nden bir reklam alıyorum. Yüzde on beş benden komisyon alıyor. Hiçbir emeği yok, hiçbir vasfı yok, hiçbir e, e, çabası yok. Ancak yüzde on beş Benden para kesiyor ve eğer kestirmezsem bana ceza yazıyor. Her gün geliyor denetliyor. Her Allah'ın günü denetliyor bizi. Özellikle günlük gazeteler çok sıkıntı içindeler. Çok çok sıkıntı içindeler. Her türlü, her türlü denetimi yapıyorlar üzerimizde baskı aracı, basın ilan kurumu. Ben fazla uzatmak istemiyorum e, konuşmamı. Aslında çok çok sorunlarımız var ama burada sizin zamanınızı almak istemiyorum. Çok teşekkür ediyorum bizi bir araya getiren Süleymanpaşa Belediyesi'ne, e, emekçi arkadaşlarıma, hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Hoşça kalın.
Sevgili izleyiciler, İrfan Demir ile Halkın Sesi programında bu haftada on Ocak Gazeteciler Günü ile ilgili gazeteci arkadaşlarla konuştuk, başkanlarla konuştuk. Bu haftada böyle geçti. Haftaya ve başka programda görüşmek üzere.